Siz de hoş geldiniz canım benim.
Onur duydum. Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Pazarınız bereketli olsun. İyi günler.
Çok seviyoruz.
İyi günler. Sağ olun. Ne mutlu bana. Fıstık. Sağ olun efendim. İnşallah. Yollayacağız bunları, düzelecek.
İnşallah. İnşallah.
İyi pazarlar.
Gözlerden korusun.
Sağ ol ablacığım.
Evet abi.
Buyurun. Pazarlar. İyi pazarlar. Anneciğim.
İstanbul'un gülü.
Ay kurban olurum sana.
Evet, her şey çok güzel olacak inşallah.
Evet, alıyorum.
Tamam. Sağ ol anneciğim.
Çok sağ olun başkanım.
Sağ ol.
İstanbul'un gülü.
Sağ ol.
Allah ömrünü uzun etsin.
Amin hepimizin. Çok sağ ol.
Başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol güzel annem.
Hep senin gibi insanlarla karşılaşalım.
Sağ ol. Duan yeter. Sağ ol. Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Başkanım hoş geldin.
Sağ ol kardeşim.
Nasılsınız, iyisiniz? Sağ olasın başkanım.
Onur.
Ay ay canım ya.
Sağ ol. Allah korusun.
Ay.
O kanımın yerine.
Ah canım ya.
O kan hasta.
Ay hep istiyordum görmek.
Yat Allah hep seni seyrediyor, dua ediyor.
Ay kurban olurum.
Ay canım ya.
Sağ ol. Ne mutlu bana.
Ay ben hep dua ediyorum.
Sağ ol.
Ben seni araya araya buraya geldim.
Evet. Ay sağ ol anneciğim.
Seni görmeye. Sen benim oğlumsun.
Sağ ol.
Ay yavrum.
Ne güzel bana ay sen.
Kurban olurum. Ay kurban olurum.
Sen bana oğlum dedin ya, daha ne olsun, bana yeter.
Oo, tabii ki sen benim oğlumsun.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol anneciğim benim.
Al oğlum.
Anneciğim.
Evet.
Türkiye size
Layıksın, layıksın ama inşallah
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
emanet.
Sağ ol anneciğim.
Tamam mı?
Tamam inşallah layık olacağım. Sağ ol.
Benim için değil, evlatlarım için, torunlarım için bekliyorum.
Sağ ol anneciğim benim.
Biz bittik artık.
Sağ ol anneciğim.
Hep niye yaşımız geçti ya?
Tamam. Ben koşacağım, layık olacağım size, göreceksiniz.
Tabii ki koş.
Sağ ol. Nasılsınız, iyi misiniz? Bereketli günler, hayırlı pazarlarınız olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Onurdan olurum. <laughs> Sağ ol anneciğim. İnşallah. Layık oluruz size inşallah. Güzel annem.
Telaşı yok arka.
Ne mutlu bana. Allah razı olsun. Sağ ol anneciğim.
Oğlum arkandayım.
Annem benim, sağ ol.
Vallahi arkandayız.
Teşekkür ederim. Sağ olun anneciğim.
Hiç Allah'a emanet ol.
Sen de.
Her işin başarılı gel.
İnşallah. Hayırlı işler kardeşim. Hayırlı günler.
Bana bak, İmamoğlu musun sen?
Benim ablacığım.
Sen İmamoğlu'sun. Evet, tamam iyi güzel İmamoğlu'sun.
Hayırlı işler.
Ya şeylerimizi, aylıklarımızı arttırın bari.
<laughs>
Malum hırtaklarımızın şeylerini arttırılıyor.
Tamam.
Ben olan kadar para alıyorum. Allah rahmet eyleyin, adam da öldü de birazcık bir şeyim oldu.
Allah rahmet eylesin.
Olmasa ne edecektim?
Doğru söylüyorsun.
Onda hep üstüne düştüler ki karına şey yani paranı alsın yesin. Bu kadar yetmiyor ki vallahi bile alamıyorum, fazla bir şey alamıyorum ya, her şeyi çok düşük ya, çok düşük vallahi alamıyorum ya.
Allah rahmet eylesin. Doğru. Doğru. Emeklilerimizin maaşı çok düşük. Çok, çok. Sana birini yollayan bir evde ziyaret etsinler. Biz sana nasıl yardımcı olabiliriz bakalım.
Ben nasıl ne vereyim sen benim evime ne verecekler?
Öyle arayacak. Şimdi gel, adresini alacaklar senden. Var mı adresini verebilir misin anne?
Veririm. Evet abi burada zaten.
Tamam gel.
Ömrün uzun olsun başkanım.
Hepimizde, hepimizde.
Vallahi sende büyük bir dua var. Kim olsa şu an 50 kere gitmiştir.
İnşallah. <laughs> Eyvallah, sağ ol.
Vallahi iyi bir dua var arkamda. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol.
İnşallah güzel işleriniz olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Sağ ol. Sağ ol.
Ayağına sağlık.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun kent lokanta.